Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere takasını istemiş olduğunuz hisselerin takaslarını göstereceğim. Buraya e, Üstad not almış. E, biraz fazla var. Hızlı gidebilirsek e, göstermeye çalışacağım. Videoyu da çok uzatmamaya çalışacağım. Eğer isteyen tabii ki olursa da videonun tamamını izlemekten ziyade e, tek tek bakabilir. Yani videoyu ilerletip gidebilir. Tek izlemek zorunda değilsiniz tabii ki. Maalesef biraz uzun olduğu için liste e, bu şekilde yapmak durumunda kaldık. Şimdi hemen hiç kesmeden e, Gesan'la başlayalım. Şuradan aylık olarak seçiyorum arkadaşlar. Bir aylık olarak seçiyorum. Tarihi atmayacağım. Aylık olarak seçiyorum. Gesan'ın takası bu şekilde. Aracı kurum olarak iş var, garanti var, vakıf var, ziraat, yapı kredi, diğer diye belirlenmiş. Toplamda işte on yedi nokta yedi milyon, garantide on üç nokta altmış beş milyon, vakıfta on iki nokta otuz beş milyon diye devam ediyor. Takası bu şekilde. En fazla kimin elinde lot var buradan görebilirsiniz. Şimdi A bir Kapital'e bakalım. A bir Kapital'in bir aylık takasında ise ziraat, iş, garanti, vakıf var. En fazla ziraatte var beş nokta altı milyon. Aylık olarak baktığımız zaman ziraatte altı nokta altı varmış, beş nokta altıya düşmüş. İşte üç altı varmış, arttırmış, dört nokta üç, dört nokta dört milyon yapmış. Garanti üç seksen yediden üç altmış ikiye düşmüş. Vakıfta dört elli dörtten üç elli sekize düşmüş. Şu şekilde devam ediyor. İsteyen durdurup inceleyebilir. A bir Kapital de bu şekildeydi. Europower'a bakalım. Europower'ın aylık takasında garantide yedi nokta altmış dört, sekiz nokta on altıya yükselmiş. Ziraat yedi yetmiş beşten yedi kırk üçe düşürmüş. İş altı doksan sekizden altı altmış dörde düşürmüş. Vakıf birazcık düşürmüş yedi nokta sıfır yediden altı kırk dokuza. Yapı Kredi dört altmış altıdan beş kırk altıya şöyle devam ediyorum. İsteyen inceleyebilir. Natural gaz takasına bakıyoruz. Aylık olarak beş nokta elli altıdan iş beş nokta on dokuza düşürmüş. Kimin elinde ne kadar lot var bu şekilde görebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. İsteyen durdurup inceleyebilir. Söylemeyeceğim arkadaşlar. E, takas ilk yazan beş nokta elli altı, son yazan da ne kadar loto, e, en son ulaştı. Yani beş nokta elli altı milyonken beş nokta on dokuz milyona en son ulaşmış. Garanti mesela birazcık almış. dört nokta sıfır yediymiş. E, dört nokta on bir milyon olmuş. Yani satmış anlamına geliyor. En sağdaki de şimdi hızlı olması açısından şöyle bir Anlatacağım nasıl olduğunu. Örnek veriyorum Natural Gaz. Natural Gaz'da görmüş olduğunuz gibi işin elinde beş nokta elli altı milyon varken beş nokta on dokuz milyon kalmış. E, üç yüz altmış dokuz bin lot bir satış gözüküyor toplamda. Garantide dört nokta sıfır yedi milyonken dört nokta on bir olmuş. kırk bin lot bir alış var. Vakıfta üç seksen yedi iken üç altmış üç olmuş. Şu kadarlık bir lot satış var. Takas dediğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ziraatte üç nokta yirmi beş varken üç nokta on ikiye düşmüş. yüz otuz iki bin bir satış gözüküyor. Yapı Kredi işte doksan bin satmış. Ak almış. Şunlar alanlar gözüküyorsunuz. Şurada bir satış var. Citibank mesela altı yüz otuz üç bin lot almış. Yatırım fonları almış. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde devam edeceğiz. Bütün hisseleri bu şekilde anlatacağım. Hızlı olması açısından da sadece alıp göstereceğim. Sizler arasından isteyen varsa durdurup inceleyebilir. Natural Gaz'dan bu şekilde bir örnek olarak anlatmış olalım. Yukarıda da gördüğünüz gibi İş Bankası'nda en fazla yüzde on beşe sahip. Burada bu şekilde çalışıyor. Safkar Ege Soğutmacılık isteyen var. Hemen takasını gösteriyorum. Aylığa çevirdim. Tekrardan bakıyoruz. İş yüz yirmi dört bin almış. Garanti iki yüz doksan yedi bin almış. E, yatırım fonları beş yüz bin lot satmış. Ziraat almış. iki yüz altmış yedi bin lot. Ak üç yüz kırk bin lot almış. Şöyle hızlandırıyorum. İsteyen durdurup inceleyebilir. Ne kadar olduğunu görebilir. En fazla da işte var arkadaşlar. yüzde on dokuz nokta otuz iki. Forte. Forte'nin aylık takasındayız. Forte'de Ziraat sekiz yüz kırk iki bin lot almış. En fazla Ziraat'te var zaten. İş beş yüz on beş bin lot almış, eklemiş. Vakıf altı yüz elli iki bin lot eklemiş. Garanti sekiz yüz sekiz bin. Yapı Kredi dokuz yüz kırk üç bin. Ak üç yüz doksan sekiz bin. Citibank yedi yüz otuz üç bin. Bunlar hep ekleyenler. Halk satmış. Deniz bir nokta dört milyon satmış. Oyak eklemiş. Şöyle devam ediyorum. İsteyen durdurup inceleyebilir. A bir Kapital sekiz yüz seksen bin lot satmış. Büyük meblağlar var mı? Ona bakıyorum. Şeker dört yüz elli sekiz bin lot satmış. A L B Yatırım satmış dört yüz yirmi dokuz bin lot. Piramit üç yüz altmış beş bin lot satmış. Bu şekilde arkadaşlar takası, aylık takası bu şekildeydi. En fazla da şu anda Ziraat var arkadaşlar. yüzde on beş nokta kırk sekiz ile gözüküyor. Forte. B N'e bakalım. B N takası da bu şekilde. İş iki nokta sekiz milyon almış. Garanti iki nokta iki milyon almış. Vakıf almış bir milyon. Yapı Kredi bir milyon almış. Ziraat bir milyon almış. Ak bir milyon almış. E, yatırım fonları on sekiz nokta yedi milyon eksi gözüküyor. Satmış gözüküyor. Halk almış bir nokta on bir. Deniz almış. Oyak almış. Şu en sağa bakıyorum arkadaşlar. Neyi almış neyi satmış diye düşünmeyin. Artı olanlar almış, eksi olanlar satmış demek. Yatırım Finans dokuz yüz elli dokuz bin lot almış. Bu da bu şekilde. Zaten en fazla kim aldıysa orası önemli. Şurada yazıyor en fazla işte gördüğünüz gibi. Ee, en sonda iki nokta seksen yedi diye gözüküyor. B N. Paseo.
Paseo'nun da aylık takasında Ziraat bir nokta altmış iki milyon almış, Vakıf almış, İş iki nokta iki almış, Garanti iki almış, Ak almış, Halk bir nokta iki almış, Yapı Kredi almış, Citibank bir nokta yirmi beş almış, Deniz altmış bin lot almış, Info almış. Satanlarda A bir Kapital var, dört nokta elli sekiz, dört milyon, e, dört buçuk milyona yakın bir lot satmış Paseo'da. Şöyle aşağı doğru indireceğim. İsteyen bakabilir. Evet, Kayseri Şeker. Aylık olarak baktığımızda Gedik sekiz yüz on altı bin lot satmış. E, Vakıf'ta altmış dokuz bin lot almış. İş beş yüz seksen dokuz bin almış. Ziraat bir nokta altmış beş milyon satmış. Garanti satmış. Yapı Kredi satmış. Ak satmış. Halk satmış. E, Citibank yabancı üç nokta yirmi beş, üç nokta iki milyon almış. Deniz satmış. Bu da bu şekilde yatırım fonları almış. Şöyle aşağı doğru devam ettiriyorum. A R D Y Z'ye bakalım. A R D Y Z'de de bir aylıkta yatırım fonları almış, iş satmış bir nokta altmış beş milyon, vakıf var satan, Ak satmış, Garanti satmış, Yapı Kredi satmış, Ziraat satmış, Deniz almış altı yüz doksan bin lot diye devam ediyor. Bunu da buradan inceleyebilirsiniz. Zaten öğrendiniz. Hızlı geçiyorum. Megap. Megap'ın aylık takasında ise işte var iki yüz doksan altı bin almış, Piramit satmış, Vakıf almış, Oyak almış, e, Garanti on milyon, on buçuk milyon lot satmış, Ak almış bir nokta altmış dokuz, Yapı Kredi almış, Halk, Q N B, Deniz, Info, alan kısımda Osmanlı var. Evet, bu şekilde. Citibank bir nokta seksen dokuz almış. Bunu da ilerletiyorum. Koca Arçelik takasına bakalım. Bir aylıkta Citibank alan, yatırım fonları satan kısımda iki nokta kırk altı, iş almış, garanti satmış. Şöyle devam ettiriyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız. Oyak dört yüz otuz altı bin lot almış. Türk Ekonomi Bankası iki yüz bin lot satmış. Yatırım Finans bir milyon satmış. Bu da bu şekilde devam ediyor. Birleşim.
Birleşiminde takası bir aylıkta iş bir nokta bir milyon almış, Ziraat elli iki bin lot satmış, Vakıf satmış, Garanti sekiz yüz seksen beş bin lot almış, Ak e, satmış yedi yüz bin lot. Bu da bu şekilde devam ediyor. Q N B Finans satmış, T E P sekiz yüz seksen sekiz bin satmış. Durdurup inceleyebilirsiniz. İpek'e, İpek Doğal Enerji aylıkta garanti almış, iş almış, Yapı Kredi satmış, emeklilik fonları bir nokta sekiz milyon satmış, Ak almış, Citibank üç yüz yetmiş beş bin lot satmış diye devam ediyor. Tacirler almış beş yüz seksen altı bin lot.